Ne kadar, ne kadar çok ayrılık şarkısı dinledik biz. Eski radyolarda. Hep gülümsedik. Özlemlerimizi yüreğimizin derinliğine gömdük. Aşk şiirleri yazdık. Aşkı yeniden keşfetmenin formülünü bulmaya çalıştık. Ne Leyla olduk, ne de Mecnun. Ne Ferhat olabildim, ne de Şirin'i buldum. Hep ben oldum kendimce. Ama Memozini çok dinledim. Şimdi bunların sırası değil belki. Ben çaketimi öksüz çocukların üstüne örttüm. Sabıkalı kimliğimi ismi olmayan bir mezarlığa bıraktım. Son cigaramı da mahallenin sarhoşuna bıraktım. Keyifle içsin diye.